Yılmaz, bak. Bu işin arkasında biri ya da birileri var. Bizimle işbirliği yaparsan senin için iyi olur. Mahkemede dikkate alınır. Anladın mı? Şimdi Aslı Çınar'ı kaçırmanı, öldürmeni isteyen kim ya da kimler? Seni azmettiren kim?
Ferhat Aslan.
Ne diyorsun lan sen?
Savcı.
Ne diyorsun lan sen?
Savcım. Sakin.
Kim söyledi lan sana bunları?
Sakin savcım. Savcım tamam. Tamam.
Tamam. Tamam. Tamam. Burada dur.